Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve vassa biha İbrahimu benihi ve Ya'kub. Ya beni, innallaha astafa lekumu'd-din fela temutunna illa ve entum muslimun. Em kuntum şuhadâe ize hadara Ya'kubel mevt iz kâle li benî mâ ta'budûne min ba'di kâlû na'budu ilâheke ve ilâhe âbâike İbrahim ve İsmail ve İshak ilahen vâhida ve nahnu lehu muslimun. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Yahudi ve Hristiyanları tamamen açığa çıkaran, onların iddialarını tamamen bitiren ayetlerdeyiz. Şimdiye kadar Allahu Teala onları anlattı, anlattı, anlattı bize. Şimdi okuduğumuz ayetlerde de onların dayandığı dayanakların hiç de onlar gibi olmadığını bize haber verdi. Yani Yahudi ve Hristiyanların sahtekar olduklarını, yalan söylediklerini, sırtlarını dayadıkları İshak Aleyhisselam'ın, Yakup Aleyhisselam'ın, İbrahim Aleyhisselam'ın hiç de onlar gibi olmadığını bize haber verdi. Ve şöyle buyuruyor. Ve vassâ bihâ, vasiyet etti. Neyi? Bu dini vasiyet etti. Kim? İbrahim, Benihi ve Yakup. İbrahim Aleyhisselam çocuklarına, yani İsmail Aleyhisselam'a ve İshak Aleyhisselam'a, dolayısıyla Yakup Aleyhisselam da on iki oğluna aynı şeyi vasiyet etti diyor Rabbimiz. Neyi? Bu dini. Ve vassâ bihâ. Bu dini İbrahim Aleyhisselam da Yakup Aleyhisselam da çocuklarına vasiyet etti. Ya beni, ne demişler? Bakınız aziz müminler, sadece vasiyet etti diye bırakmıyor Allahu Teala. Onların söyledikleri sözü de Rabbimiz bize aktarıyor. Ya beni, ikisi de demişler ki, evlatlarım, oğullarım, yavrularım, İnna Allahe istafâ lekumu'd-din. Allahu Teala sizin için din olarak bunu seçti. Sizin için din olarak bunu seçti Allah. Felâ temûtun, sakın ölmeyin ha. Kesinlikle ölmeyin. Felâ temûtun, kesinlikle ölmeyin. İlla, ancak ölün. Nasıl ölün? Ve entum müslimûn. Müslüman olarak ölün. Bakın kim diyor, diyor bunu? İbrahim Aleyhisselam diyor. Yakup Aleyhisselam diyor. Kime? Çocuklarına. Hani Yahudilerin atası İshak Aleyhisselam'dı? Hani Yahudilerin atası Yakup Aleyhisselam'dı? İbrahim Aleyhisselam'dı.
Bedenen, fiziksel olarak öyle. Ama aziz müminler, hakikat olarak Müslüman olun demişler. Yahudi olun dememişler ki. Hristiyan olun dememişler ki. İsa Aleyhisselam da aynı soydan geliyor. Anne tarafından. Ecdatları, dedeleri Yahudi mi olun demiş onlara. Hristiyan mı olun demiş onlara. Hayır, Müslüman olun demiş. Basa basa söylüyor Rabbimiz. Onlar dediler ki çocuklarına, Müslüman olmaktan başka bir ölümle ölmeyin. Bugünkü Yahudilerin, bugünkü Hristiyanların tamamı İslam'ın dışında ölüyorlar. Hani ataları Yakup Aleyhisselam'dı, İbrahim Aleyhisselam'dı. İkisi de çocuklarına bunu tavsiye etmiş, vasiyet etmişler. Devam ediyor. Ve Rabbimiz soruyor şimdi Yahudi ve Hristiyanlara. Em kuntum şuhadâ iz hadara Yakûbel mevt. Yakup Aleyhisselam ölüm döşeğindeyken siz onun yanında mıydınız? Ey Yahudiler, ey Hristiyanlar. Önceden Hristiyanlar, Yahudiler birdi aziz müminler. İkisi de aslında Yahudilik üzereydi. İsa Aleyhisselam da Yahudilere gönderilmiş bir dindi. Sonra işte uydura uydura dallandırdılar, budaklandırdılar. Hristiyanlık ve Yahudilik olarak ayrıldılar. E sonra Hristiyanlık Katolik, Protestan, Ortodoks diye ayrıldı. Yahudiliğin de kendi içinde birbirleriyle savaşan mezhepleri var. Dolayısıyla başta bir idiler. Ve Rabbimiz hepsini, hepsini işaret ederek diyor ki, söyleyin bana, siz Yakup Aleyhisselam vefat etmeden önce siz onun yanında mıydınız? Peki ne olmuş? Yakup Aleyhisselam son anlarını yaşarken ne olmuş? Çünkü önemli bir şey olmuş ki Allahü Teala siz ona şahit miydiniz diyerek soruyor. soruyor. İz kâle li benî mâ ta'budûne min ba'dî. Yakup Aleyhisselam bütün çocuklarını toplamış, on iki evladını, on iki oğlunu ve onlara sormuş. Bakın biraz önce vasiyet etmişti, tavsiyede bulunmuştu. Şimdi de soruyor aziz müminler. مَا تَعْبُدُونَ مِنْ بَعْدِي. Benden sonra neye ibadet edeceksiniz? Benden sonra neye kulluk edeceksiniz? Şimdi alıyor, onlardan cevap alıyor. Çünkü biraz önce ve vasâ biha diyerek onlara vasiyet etmişti. Yavrularım, kuzularım, din olarak Allah size İslam'ı seçti. فَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Sakın ha İslam'ı terk etmeyin. İslam'ın dışında bir ölümle ölmeyin. Ancak, ancak ve ancak Müslüman olarak ölün demişti. Şimdi ise soruyor, onlardan cevap istiyor. Benden sonra neye ibadet edeceksiniz? Benden sonra neye kul olacaksınız?
Ve bakınız, kalu dediler ki, yani bütün çocukları diyorlar. Bunların içinde kimler de var? Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atanlar da var. Çünkü abileriydi. Abileriydi onlar. Ama ne olmuşlar? Hakkı, hakikati görmüşler. Kendilerini düzeltmişler. Babalarından kendileri için tevbe dilemesini istemişler. Yusuf Aleyhisselam'ı affet bizi demişler. Bakın aziz müminler, kendi kardeşlerini kuyuya atan insanlar dönmüş, düzelmiş, kendilerine çeki düzen vermişler. İşte İslam böyle bir din. Yani din böyle yapmalı bizi. Dün de sordum, dedim ki ya kırk yaşına gelmişiz, elli yaşına gelmişiz, altmış yaşımıza gelmişiz. İslam bize hiç şekil veremediyse, İslam bizi hiç düzeltemediyse bu İslam'ın suçu değil, bizim suçumuzdur. Bakınız, kendi kardeşlerini, küçücük kardeşlerini kuyuya atacak kadar katı kalpli, acımasız, merhametsiz olan insanlar şimdi ne diyorlar? Nasıl değişmişler? Nasıl dönüşmüşler? Nasıl teslim olmuşlar İslam'a? Bizde bir değişiklik olmuyorsa yıllar geçtikten sonra, o zaman bilin ki aslında biz kapalıyız demektir. Kendimizi kapatmışız Allah'a. Kesinlikle teslim olmuyoruz. Hangi ayeti duyarsak duyalım, hangi hadisi duyarsak duyalım, hiç bizde değişiklik olmuyorsa, elimiz aynı el, dilimiz aynı dil, gözümüz aynı göz, kulağımız aynı kulak, aklımız aynı akıl ise, hayatımızda, düşüncelerimizde hiçbir değişiklik olmuyorsa, inanın biz ön yargıyla Allahu Teala'ya kendimizi kapattık demektir. Galu dediler ki, kimler? Yakup Aleyhisselam'ın on iki tane oğlu. Na'budu, biz ibadet edeceğiz, kulluk yapacağız. İlaheke, senin ilahına kulluk yapacağız. Kim o? Bir olan Allah. Eşi benzeri olmayan Allah. Bugün Yahudiler de Hristiyanlar da Yakup'un ilahı olan Allah'a ibadet etmiyorlar aziz müminler. Yakup Aleyhisselam'ın Rabbi olan Allah'a kulluk etmiyorlar. İkisi de, iki grupta birer ilah uydurmuşlar, ona kul oluyorlar. Nereden biliyoruz? Hristiyanlar ilah üçün Üçten müteşekkildir diyerek teslis inancına ne yapmışlar? Baba, oğul, kutsal ruhu uydurmuşlar. İsa Aleyhisselam Allah'ın oğlu demişler. Haşa. Sonra Yahudiler, bizim Rabbimiz sadece Yahudilerin Rabbi, öyle yok Müslümanların dediği gibi alemlerin Rabbi değil bizim demişler. Bizim Rabbimiz sadece ve sadece Yahudilerin Rabbi. Biz onun oğullarıyız, biz onun sevgili kullarıyız. Diğerlerinin hiçbir alakası yok demişler. Onlar da ilahlarını dolayısıyla Allahü Teala'dan çıkarmış, başka bir ilaha yönlendirmişler. Devam ediyor evlatları. Ve ilaha abaik. Senin babalarının, babanın ilahına, yani İbrahim Aleyhisselam'ın ilahına kulluk edeceğiz. Hem senin Yakup Aleyhisselam'ın, hem senin ecdadının, babalarının, babanın ilahına kulluk edeceğiz. Devam ediyorlar. İbrahim, İsmail ve İshak. İbrahim'in, İsmail'in, İshak'ın aleyhisselam ilahına kulluk edeceğiz diyorlar. Yakup Aleyhisselam'ın babası İshak Aleyhisselam. Ama bakın çocuklar dedelerinden önce amcalarını dile getiriyorlar aziz müminler. İshak Aleyhisselam dedeleri, Yakup Aleyhisselam'ın çocuklarının dedeleri, yani Yakup Aleyhisselam'ın babası İshak Aleyhisselam. Amcaları İsmail Aleyhisselam. Amcalarını dedelerinden önce söylüyorlar. İbrahim o büyük babaları. Dedelerinin de babası. İbrahim, İsmail ve İshak. Ve devam ediyorlar. İlahen vahide. Bir olan ilahın kulları olacağız baba. Hiç endişe etme. Kim bunu söyleyen? Yakup Aleyhisselam'ın çocukları. Yakup Aleyhisselam ölüm döşeğinde son anları önce vasiyet etti çocuklarına. Aynısını İbrahim Aleyhisselam da yapmış. O da tekrar ediyor ecdadının mirasını. O da çocuklarına önce vasiyet ediyor, sonra da soruyor onlara, benden sonra kime kulluk edeceksiniz? Yani benden sonra sapacak mısınız? Yollarınızı ayıracak mısınız? Benden sonra Allah'a kul olmaktan uzaklaşacak mısınız? Diye endişesini çocuklarına sorarak alıyor onlardan. Ne yapacaksınız benden sonra?
Ve onlar da diyorlar ki baba biz senin ilahına, senin atalarının ilahına, İbrahim'in, İsmail'in, İshak'ın aleyhisselamın ilahına kulluk edeceğiz. Hiç endişen olmasın. İlahe vahide, o bir ilahtır. Cümleyi tekrar kurarsak, bir ilah olan, yani Allah olan senin atalarının, İsmail'in, İbrahim'in, İshak'ın ilahına biz kul olacağız. Şimdi Yahudiler de boşa düştüler, Hristiyanlar da. Bakın koptu aziz müminler. Tamamen koptu bağları. Neymiş bugünkü Yahudilerin, Hristiyanların atamız İbrahim, biz İbrahim'in yolundayız, dinindeyiz aleyhisselam sözleri tamamen boşa çıktı. Yüzde yüz yalan olduğu ortaya çıktı. Ve Rabbimiz onların iddialarının kesinlikle boş olduğunu, yalan olduğunu bize haber verdi. Ve nahnu lehu muslimun. Biz Müslümanlardanız baba. Hiç endişe etme. Demek ki aziz müminler, biz de tavsiyemiz ne olacak yaşarken? Babası diyordu birinci okuduğumuz ayette Allahu Teala, tavsiye edin çocuklarınıza. Çocuklarınıza tavsiye edin diyordu Rabbimiz. Kim gibi? İbrahim, İshak, Yakup, İsmail. Yani diğer peygamberlerin yaptığı gibi siz de çocuklarınıza tavsiye edin. Ne diyelim ya Rabbi? Neyi tavsiye edelim? فَلَا تَمُوتُنَّ deyin. Çocuklarınız, çocuklarınıza deyin ki kesinlikle ölmeyin ha. Onlar gülerler değil mi? Ya baba derler, ölmeyen var mı dünyada? Hepimiz ölümlüyüz. Ama cümlenin sonu illa ve entum muslimun. Ancak ve ancak Müslüman olarak ölün ha. Deyin çocuklarınıza. Niye diyelim ya Rabbi? Demiyoruz ki biz çocuklarımıza. O zaman diyor bilin ki siz de İbrahim'in yolunda değilsiniz. O zaman bilin ki siz de Yakup'un, İsmail'in, İshak'ın yolunda değilsiniz. O zaman bilin ki siz de Hristiyanlar ve Yahudiler gibi kendiniz bir yol tutmuşsunuz. Adına İbrahim'in dini diyorsunuz. Muhammed Aleyhisselam'ın dini diyorsunuz. Adına İslam diyorsunuz. Şimdi vasiyet ettik. Tavsiyede bulunduk çocuklarımıza. Şimdi Rabbimiz buyuruyor ki bir de Yakup Aleyhisselam'ın yaptığı gibi yapın. Onlara sorun. Büyüyünce ne olacaksın diye sorun. Yakup Aleyhisselam soruyor ya, ne olacaksın? Onlar diyorlar ki ve nahnu lehu muslimun. Biz Müslüman olacağız. Müslümanız baba. Müslüman kalacağız. Biz Müslümanız, Müslüman kalacağız. Sen vefat etsen de biz bu yoldan ayrılmayacağız.
Aziz müminler, bugün şimdi bu ayetlerle Yahudiler ve Hristiyanları çizdi Yüce Allah. Onların kalemlerini kırdı. Biz zaten biliyoruz bunu. Ama gelelim bize, Rabbimiz bize ne diyor? Hepimizin evi yangın yeri. Apayrı dünyalar var evimizde. Biliyorum hepimiz aynı zamanın insanlarıyız. Hepimiz aynı dertlerle hemhaliz. Oğlumuz ayrı yol, kızımız ayrı yolda. Torunlar zaten apayrı. Damada bir şey diyemiyoruz. Geline zaten ağzımızı açamıyoruz. Hepsinin dünyası, dini ayrı, görüşü ayrı, yaşantısı apayrı. Kaç tane din var bir evde, değil mi? İşte Rabbimiz diyor ki, ey Müslümanlar, Yahudiler gibi, Hristiyanlar gibi olmayın. Geçen de dedim aziz müminler, annesiyle kızı yürüyor sokakta, görüyoruz. Hangisine itibar edeceğiz? Annesi apayrı, kızı apayrı. Annesi tesettürlü, kızı açık. Şimdi hangisini baz alacağız, değil mi? Kaynanaya bakıyoruz, geline bakıyoruz. Aynı çarpık durumu görüyoruz. Babaya bakıyoruz, oğluna bakıyoruz. Acaba bu babanın oğlu bu mu diye şaşırıyoruz. Şöyle bir gün cuma namazında ya da beş vakit namazda herkes ev halkını getirsin yanına oturttursun desek, ben de dahil. Herkes kendi çoluğunu, çocuğunu, karısını, kızını, gelinini, damadını, torunlarını getirse yanına, grup grup otursak, karışık değil de herkes bilinse, ortada kendisi, etrafında çocukları. Yüzlerimiz kıpkırmızı olur aziz müminler. Her birbirimize şaşırırız. Ya bu adamın oğlu bu muymuş? Bunun kızı bu muymuş? Bunun damadı, bunun gelini, torunu bu muymuş deriz aziz müminler. İşte Yüce Allah buna işaret ediyor. Birlik diyor. İbrahim Aleyhisselam birdi. Kimle? Çocuklarıyla beraber. Yakup Aleyhisselam birdi çocuklarıyla beraber. Birlik nerede? Allah'ın dininde birdi. Yoksa batıl bir yolda bir değildi. Allah'ın dininde, Müslümanlıkta, İslam'da birdi. Ey Müslümanlar, siz de öyle olun. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, eşinizle, dostunuzla bir olun. İşte aziz müminler, biz çocukluğumuzda almadığımız için bu eğitimi, elli yaşında, kırk yaşında atladığımız için İslam'a, o kadar yıllar da boşa geçtiği için evlendik, aklımız başımızda değildi. Çoluk çocuk sahibi olduk, aklımız başımızda değildi. Bizde de, biz de esiyorduk rüzgarın önünde bir sağa bir sola. Aklımız başımıza geldi, ayaklarımız yere değdi. Şöyle gözümüzü açtık, bir baktık, eyvah, iş işten geçmiş. Musa Aleyhisselam'ı Allahü Teala boşuna kırk yıl çölde bekletmedi.
O Musa Aleyhisselam için değildi. Çocuklar içindi. Şehire gitselerdi vermeyeceklerdi çocuklarını Musa Aleyhisselam'a eğitsin diye. Şimdi yaptığımız gibi vermiyoruz çocuklarımızı. Versek de oyun oynasın, başımızdan gitsin diye veriyoruz. Aziz müminler, ağaç yaşken eğilir. Biraz önce Yakup Aleyhisselam'ın çocuklarını anlattı Allahu Teala bize. O onlar kimdi? Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atanlardı değil mi? Nasıl değişmişler? Nasıl güzel Müslüman olmuşlar? O merhametsiz insanlar, küçücük çocuğu kuyuya atan insanlar nasıl dönüşmüş, değişmişler? Koca kocalar da attıklarında da öyle çocuk değillerdi. Demek istediğim ne? Eğer değişmiyorsak boşuna dinliyoruz ayetleri, hadisleri demektir. Çünkü ayet ve hadis canlıdır. Ekmek yiyoruz, ayağa kalkamıyorsak, su içiyoruz, ayağa kalkamıyorsak, ilaç alıyoruz, ayağa kalkamıyorsak sorun var demektir. Çünkü onların hepsini için enerji alıp ayağa kalkmamız için. Ayetler ve hadisler bizde değişikliğe sebep olmalı aziz müminler. Ben eğer yirmi yıl önceki gibi düşünüyorsam bugün hiçbir şey değişmiyor demektir bende. yirmi yıldır okuyorum çünkü ayetler, hadisleri. Duyuyorum çünkü. yirmi yıl önceki ben neysem bugün de aynıysa ben kendimi kilitledim, kapattım demektir. Allah'ım hangi ayet gelse, hangi hadis gelse hiç umuruma gelmez. Ben buyum. Allah korusun. Allah muhafaza etsin. Rabbim bizleri Yakup Aleyhisselam'ın çocukları gibi hak ve hakikate teslim olanlardan eylesin. Ayet ve hadisleri duyduğunda onun etkisiyle kendini düzeltenlerden eylesin. Rabbimiz hem düşünürken, hem yaşarken, hem alırken, hem satarken, hem işitirken, hem bakarken Allahu Teala'nın razı olacağı şekilde yapmamızı nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.